Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur ve Barış'ın aceleci evliliğinin nedeni. Barış'ın ağır hastalığı. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Türk televizyon dünyasının en popüler çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, geçtiğimiz günlerde sürpriz bir gelişmeyle gün yüzüne çıktı. Uzun süredir ayrı oldukları sanılan çiftin gizlice evlendiği iddiası derginin kulislerinde bomba etkisi yarattı. Ancak asıl bomba, Barış Baktaş'ın bu evliliğinin perde arkasına saklanan ciddi sağlık sorunuydu. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın yeniden bir araya geldiği dedikoduları uzun süredir ortalıkta dolanıyordu. Ancak çift bu suçlamaları her zaman yalanladı ve özel hayatları hakkında yorum yapmaktan kaçındı. Ancak birkaç gün önce alınan bilgiler durumun tamamen farklı olduğunu ortaya koydu. Çiftin yakın çevresinden gelen açıklamalara göre Yağmur ve Barış çok hızlı bir şekilde evlenmeye karar verdi. Üstelik bu kararın arkasında Barış Baktaş'ın ciddi bir sağlık sorunu yaşadığı iddiası yatıyor. Ünlü oyuncunun son birkaç aydır ciddi bir hastalıkla mücadele etti ve bu nedenle hayatında büyük değişiklikler yapmak zorunda kaldı söyleniyor. Perde arkasında dolaşan iddialara göre Barış Baktaş'a yurt dışındaki sağlık kontrolleri sırasında korkunç bir teşhis konuldu. Hastalığının detayları tam olarak ortaya çıkmasa da oyuncunun acilen tedaviye başlaması gerektiği ve bu süreçte yalnız kalmak istemediği belirtiliyor. Yağmur Yüksel tam da bu noktada devreye giriyor. İlişkileri bittikten sonra farklı projelerde yer alan Yağmur Yüksel, son dönemde yeni dizi ve film tekliflerini değerlendirme sürecindeydi. Ancak Barış Baktaş'ın hastalığını öğrendikten sonra tüm iş programlarını askıya aldığı ve hızlı bir şekilde kız arkadaşının yanında olma kararı aldığı söyleniyor. Yakın çevresinin ifadelerine göre Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ın yalnız kalmasını istemedi ve onunla evlenerek her zaman onun yanında olacağını gösterdi. Magazin çevrelerinde dolaşan bir diğer iddia ise çiftin çoktan evlendiği yönünde. Henüz evlilikle ilgili belgeler ortaya çıkmasa da bu özel günde çifte çok yakın arkadaşlarının da eşlik ettiği söyleniyor.
Üstelik bu ani evliliğin sadece Barış Baktaş'ın sağlığıyla ilgili olmadığı, çiftin yıllardır ayrılmaz olduğu ve duygularının hiç bitmediği de söyleniyor. Bu suçlamalar hızla yayılmasına rağmen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak Barış Baktaş'ın son günlerde sosyal medyada daha az aktif olması takipçilerinin dikkatini çekti. Hayranlar ünlü oyuncunun sağlık durumu hakkında net bilgi almak için sabırsızlanırken, Barış Baktaş'ın tedavisine Amerika Birleşik Devletleri'nde devam edeceği, Yağmur Yüksel'in ise onunla birlikte yurt dışına seyahat edeceği söyleniyor. Hayranları için bu haber hem sevindirdi hem de endişelendirdi. Bir yanda Yağmur ile Barış'ın yeniden canlanması ve mutlu evlilikler.